Merhabalar. Bugün parayı enerjiyle hayatımıza nasıl çekebiliriz? Bununla ilgili bir çalışma yapalım istedim. Bunu videoda yapalım istedim ve bu çalışmayı zamansız yapalım ki kim ne zaman izlerse bu çalışmaya katılabilsin. Böyle olması güzel diye düşünüyorum arkadaşlar. İzleyen herkes izlediği zaman bu çalışmaya dahil olabilir. Ve aynı şekilde onda da aktivasyon gerçekleşir. Evet, parayı hayatımıza enerjiyle nasıl çekebiliriz? Kulağa çok hoş geliyor değil mi? Şimdi şu dönemde hepimizin istediği bu. Hayatımızı standartların üstüne taşıyabilmek ya da standart hayatımızı muhafaza edebilmek. Altına düşmemek yani. Hepimiz de biliyoruz ki bilinçaltımızda bazı programlar var. Bunlar işte parayla ilgili programlar. Biz Theta Healing'de işte 4 seviyedeki programlar deriz. 4 inanç seviyesindeki. Nedir bu 4 inanç seviyesi? Genetikten gelen inançlar, anne karnında oluşan inançlar, 0-6 yaş grubunda oluşan inançlar, geçmişten gelen inançlar arkadaşlar. Evet, bunlar biz farkında olmadan bize yerleşiyor. Hep halk arasında konuşuruz değil mi? Para kirlidir. Düşünün bakalım, para kirlidir diye düşünüyorsunuz. Parayla uğraştınız, hemen geliyorsunuz, ellerinizi yıkıyorsunuz ve burada da diyorsunuz ki para kirlidir. Bilinçaltı insanı korumaya yönelik çalışır. Yani bilinçaltının aklı yoktur, mantığı yoktur. İyisi, güzeli, eveti, hayrı, düzgünü, yanlışı, yalanı yoktur yani. Şimdi para kirli dediniz siz, korumaya alacak ya sizi bilinçaltı. O zaman para bu insana gelmemeli. Bu şekilde düşünür. Hemen bir blokaj koyar, bir set koyar. Ondan sonra biz uğraşırız artık. Ya da işte para geldiği gibi gidiyor. Haydan gelen huya gidiyor. Aslında haydan gelen huya gidiyor çok güzel bir söz. Fakat biz toplum olarak bunu farklı kullanıyoruz. Haydan gelen derken Allah'tan gelen aslında. Ama işte bazı şeyler değişip <laughs> dönüşmüş dilimizde. Bu tarz inançlar işte ya da mesela borçlanarak yaşıyorum, borçlanarak yaşamalıyım. İşte kredi çekmeden ev sahibi olamam. Kredi çekmem gerekiyor. Araba sahibi olmam için kredi çekmem gerekiyor falan. Bu tarz arkadaşlar programlarımız varsa biz bunları sürekli böyle konuşuyorsak zaten bizim için para yolları tıkanmıştır.
Şimdi bunları nasıl açabiliriz? Bunları Theta Healing tekniğiyle kas testi yaparak açabiliriz. Kas testi nedir? Bu da kinesyoloji biliminin bir enstrümanıdır kas testi. Kas testi bilinçaltındaki programları var mı yok mu? Bu sorulara cevap aldığımız testtir. Bunda ne yapıyoruz? Kuzey yönünde dönüyoruz. Hatta şimdi siz de dönebilirsiniz bu videoyu izlerken ayağa kalkıp su dengenizin iyi olması gerekiyor bedeninizdeki. Ayağa kalkıp suyunuzu için kuzey yönüne dönün. İsterseniz bunu pusulayla bulabilirsiniz. İsterseniz hani kıble biliyorsunuz güneydoğudadır. Kıbleyi arkanıza alarak dönerseniz o zaman da kuzeyi bulursunuz. Ve manyetik alan olduğu için kuzeye döndüğünüz zaman cevap verir kas testi de. Kas testi yalnız günlük hayatınızdaki yaşayacağınız şeyleri sorduğunuz sorulara cevap vermez arkadaşlar. Sadece örneğin para kirlidir dedik. Para kirlidir kodunun bilinçaltında var mı yok mu onun cevabını verir. Evet, şimdi kuzeye döndük ve önce kas testimizi bir çalıştıralım bakalım. Evet dediğimiz zaman vücut siz hiçbir şekilde müdahale etmeden kendiliğinden öne doğru eğilir istemsizce. Hayır dediğimizde de yine beden arkaya doğru gider. Bu tamamen bilinçaltının oradaki kaslarla yaptığı bir harekettir arkadaşlar. Zaten hani burada kaslarımız harekete geçmekte. Dizleriniz bükülmeyecek. Yani gergin olacak burada. Evet, para kirlidir. Test edin bakalım. Var mıymış? Eğer varsa hemen bunu değiştirelim. İster misiniz? Değiştirmek istiyorsanız içinizden evet demeniz yeterli. Çünkü bu çalışma zamansız bir çalışma. Ne zaman izlerseniz bu gerçekleşecektir. Sizden para kirlidir inancının değiştirilip dönüştürülmesini, çıkartılmasını, Yaradan'ın ışığına gönderilerek şifalandırılmasını ister misiniz? Tabii ki boşalan yerlere de para bir araçtır. Para temizdir ve ben parayı seviyorum. İnançlarının yerleştirmesini ister misiniz? Ve ben bunu evet almış olarak kabul ediyorum. Evet diyenlerde de bu değişimin ve dönüşümün yapılmasını istiyorum. Şu an ben teta frekansında olduğum için siz de teta frekansına otomatik olarak geçiyorsunuz. Evet, hemen bunu yapalım.
Evet, şimdi değiştirdik. Şimdi tekrar bunu kas testiyle test edebilirsiniz. Para kirlidir değil. Bakalım para değişmiş mi? Şimdi para kirlidir diye sorduğunuzda eğer değiştiyse sizin bilinçaltınızdaki bu blokaj beden arkaya doğru gidecektir. Bu da sağlamasıdır yaptığımız çalışmanın. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha bir sürü inançlar var. İşte mesela ne diyebiliriz başka, şu an aklıma <laughs> gelen para parayı çeker, bende para yok ki nasıl gelsin dersiniz mesela. Bu da sıkıntılıdır. Çok bizim o tarafta şey vardır Isparta tarafında. Gökten kasnak yağsa benim başıma gelmez falan. İşte bir sürü şeyler bunlar. Bunların hepsi blokajdır arkadaşlar. Bunlar çevrenizde söylendiği zaman ya da sizin aklınıza geldiği zaman hemen iptal, iptal, iptal deyin 3 defa. İptal edin. Yani bunu sağ beyniniz kaydetmesin. Bilinçaltınız kabul etmesin. Kabul ederse bunların sıkıntısını yaşarsınız. Sürekli hayatımızda olumlu konuşmaya çalışalım. Olumlu konuştukça güzellikleri hayatımıza çekebiliriz. Para parayı çeker inancınız varsa mesela, tabii para bana nasıl gelsin, bende para yok kısmını açıyorum ben şimdi buradan. Bunu yok sayıyorum. Para parayı çeker diyorsanız o zaman böyle cüzdanınız hep para olsun cüzdanınızda. Veya böyle bakın şöyle göstereyim ben size. Ofisimde böyle bir minik bir ağacım var benim. Bu ağacıma böyle bu hani reklam için yapılan paralardan koydum. İşte evet, burası bir enerji ofisi olduğu için bunları böyle <laughs> ne diyeyim göstermemiz gerekiyor nasıl yapacağımızı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Cüzdanınızda paralar olsun. Mesela evinizde bir, ben hemen şöyle elimi çekeyim, <laughs> videoyu da engellemeyeyim. Evinizde şöyle kırmızı bir kutunuz olsun, küçük. Onun içine her ayın 8'inde bir miktar para koyun. 8 bolluk bereketin rakamıdır ve gerçekten çok bereketiniz artar. Mümkünse bu kutuyu evinizin mutfağında ocağa yakın bir yerde tutun. Ocağın ateşin enerjisiyle aktivasyon hızlı gerçekleşsin. Bu tarz ritüel kelimesini çok sevmiyorum ben. Ama böyle bu tarz küçük minik oyunlarımız var. Bunları yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Bir de şu var arkadaşlar. Parayı istiyoruz ama ne için istiyoruz? Bunu da bilmemiz gerekir. Yoksa şimdi şu para.
Ben bunu neden istiyorum? Bunu neden istediğimi bilmeliyim ki ona göre onun hayaline girmeliyim. Atıyorum X marka bir araba istiyorsunuz. Hayal kurun arkadaşlar. O arabaya bindiğinizi, o arabaya sahip olduğunuzu, o arabanın hatta kokusuna kadar hissedin. Daha olmadı gidin o arabanın bayisine bir test sürüşü yapın. Bilinçaltınız o arabaya sahip olduğunuzu hissetsin. Ve sonra gelin görün ki o arabaya bir gün sahip olacaksınız. Bu sizin isteğinize bağlı. İsteyin, hayal edin ama bırakın. Maksimum düzeye getirmeyin isteklerinizi. Her gün işte araba, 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 araba. Bu şekilde değil. İsteyin arkadaşlar, istiyorum demiyorsunuz. Ben X marka arabaya sahibim. Hani ben şimdi kolaylık olsun diye bunu söyledim. Siz hayatınızdaki örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ve bir gün gelip bu videonun altına yazarsınız. Evet Nihal Hanım, siz söylediniz, ben de bunu yaptım ve şu anda buna sahibim diye. Oldu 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 diyorum ben de. Evet, hayal kurmak çok önemlidir arkadaşlar. İnanmak çok önemlidir. İnanırsanız eğer bilinçaltınız zaten buna inanır ve gerçekleşir. Siz inandığınız zaman aslında şunu yapıyorsunuz. Allah'ım, senin gücüne inanıyorum ben. Senin limitin sonsuz, sınırsız. Benim limitim dar. Bu kadar. Ama senin limitinin sonu yok. Ve senin vereceğine inanıyorum diyerek aslında teslimiyetinizi gösteriyorsunuz. Herkese kolay gelsin diyorum. Umarım tüm hayallerinize istediğiniz şekilde kavuşursunuz. Çok fazla sıkmayayım sizleri. Bu kadarlık yeter ama bu videolarımız hep gelecek. Çok farklı konularda bu videolar gelecek. Abone olmayı kanalıma ve beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımın linkini yorumlara bırakacağım. Oradan abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.